E, merhaba, ben Yusuf Işık.
Ben Hatice Akkaz.
Ben Şevval Karagür.
Ben Ahmet Emre.
Ben Beyza Nur Özdemir.
Ben Şeref Gürüz.
Bir daha başlayabilir miyiz? Baştan.
Tekrar alabilir miyiz? Kestik.
Evet, sorumuz ne?
Kuveyt Türk'e geldiğim için mutluyum çünkü gerçekten çok güzel insanlarla tanıştık.
E, süreç boyunca oryantasyon sürecinde e, gerek arkadaşlarımla gerek eğitmenlerimizle gerçekten çok güzel bir bağ kurduk.
Bu süreç boyunca Kuveyt Türk tüm çalışanları ve ekipleriyle birlikte bize yetenek ve yetkinliklerimizi keşfetmemizde yardımcı oldular.
Kuveyt Türklü olduğum için çok mutluyum.
Eğlenceli programlar ve yarışmalar sayesinde kaynaşmamız daha kolay oldu. Bugün de bir yarışmada grup olarak birincilik aldık. Bu sürecin keyifli ve dolu olması benim için mutlu ediciydi. Bu anlamda emeği geçen herkese teşekkür ediyorum.
Bugün de yaşadığımız deneyim bizim için unutulmaz bir keyifli bir deneyimdi. Çünkü hem katıldığımız yarışmalar, sabah birlikte geçirdiğimiz kahvaltılar bizim için oldukça eğlenceliydi.
Çok mutluyum. Şu anda çok büyük bir heyecan içerisindeyim. Umarım gelecek günler bizim için çok iyi olur.